Merhaba arkadaşlar, bugün size bir günde 1000 kupa kasma taktiği vereceğim. Bu arada 100 tane elmasım oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir günde tam 1000 kupa kasma taktiği göstereceğim. Ve bunun yanında bu arada 100 elmasım oldu. Bakın 100 elmasım var. Ama daha Brawl Pass'e yetmiyor. Ama arkadaşlar Coronavirus'um var geçen seneden neyse ki. Coronavirus. Bu arada arkadaşlar edit medit değil, gerçekten coronavirus. Bu yani. Evet. Jesse. Evet arkadaşlar, bugün nasıl bir günde 1000 kupa nasıl kasılır onu göstereceğim. Öncelikle şuradaki minnacık i tuşuna tıklıyorsunuz ve haritaya bakıyorsunuz. Mesela çimen ve duvar çok. Onun için ben arkadaşlar size de tavsiye ediyorum. Bakın bu tavsiyemi kesinlikle dinleyin. Ve nerede bulabilsem Darryl. Darryl'i çok tavsiye ederim çünkü kendiliğinden ultisi dolabiliyor. Ve arkadaşlar şimdi diyeceklerimin hepsini yapmanızı tavsiye ederim. Duvar arası olmasaydı aslında arkadaşlar size uzun menzillerle göstermek çok isterdim. Şimdi burada mesela en az bir tane yük alıp arkadaşlar etrafta dolaşın. Kesinlikle ortaya girmeyin ve bir yük için kendinizi feda etmeyin. Evet ama şu çok kaşındı. Sen kaşındın ama. Ama dur, ben kaşındım şimdi de. Burayı kessem mi? Neyse arkadaşlar, bu tarz küçük aksilikler olur. Bir daha yapmayacağım. Ya ben size diyorum, kendim yapıyorum. Bir yük alın arkadaşlar, bir yük alın ve arkadaşlar kaçın. Yani size bir alan tutun, yani bir alan tutun. Nasıl mı? Anlatacağım hızlıca. Yani pusun gibi bir şey. Darryl vs Darryl. <laughs> Ama ben şöyle kaçsam mı ki? Şu an onun da ultisi de oldu, benim de. Ultim de olup arkadaşlar sonuçta. Şöyle arkadaşlar hiç bulaşmayacağım. Dışarıda bulabilirsem bir tane almak istiyorum. Ama tabii bırakmazlar. Yani bir tanecik bırakmaz bu. El Primo da gitsin. Ve arkadaşlar şimdi bunlar içeri girsinler. Biraz zaman geçsin. Ölünce arkadaşlar içeri tabii ki birçok kişi ölsün. Eksik yemeyecek şekilde olayım ve gireyim. En az 3 kişi kaldığında arkadaşlar içeri girebilirsiniz. Ama 3 kişi kalması lazım. Tamam, 3 kişi kaldı. O zaman ben içeri girebilirim. Evet. 2 kişi kalmadan arkadaşlar girelim ve bir tane şey alalım. Çünkü hiç yok. Oho. Oh, ya ben çok tehlikedeyim. Ya işte. Ama arkadaşlar en az ikinci oluyorsunuz yani bu taktik sayesinde. Yani arkadaşlar bildiğiniz pusacaksınız. Bu kadar basit. Pusmak yani yeterli. Arkadaşlar bir de arkadaşlar sadece tek hesaplaşma oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani öbürlerini oynamanızı çok tavsiye etmiyorum yani. Arkadaşlar en az bir arkadaşlar bence benden size tavsiye en az bir 10.000 kupa olun bence yani.
10.000'in üstündeyseniz zaten yine de kasın. Yani bence siz de bir dünya birinciliğine geçebilirsiniz bence. Bence siz de dünya birinciliğine geçmeye. İşte. Bence arkadaşlar gerçekten dünya birinci gidin. Yani bence dünya birincisi bir Türk olsun yani sonuçta. Dünya birincisi sonuçta. Dünya birincisi bence bir Türk olabilir arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu sizin elinizde. Onun için arkadaşlar bu videoya like atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Arada like'ı da belki kaynattırırım bu kadar gaza vermişken dedim. Neyse arkadaşlar gerçekten like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. İnşallah faydalı videolar çekiyoruz. Size faydalı oluyordur bu videolar da. Şuradan kaçayım ben. Ona biraz hasar verdim arkadaşlar. Bir dakika, korkuyorum şu an. Çünkü bana vurabilir. Sonuçta onun şeyi çok uzun. Yani şöyle dur. Fail atacağım. Fail atacağım. Fail atacağım ne ya? Yanlış atmadım. Stu. Bunlar arkadaşlar böyle lay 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 lay. Dışarıda lay lay lom yapın yani arkadaşlar. Ya en az 3 olması lazım arkadaşlar. Orada size arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar bir abone olun butonuna basın. Bir de arkadaşlar like atın. İşte arkadaşlar benden mutlusu olmaz o zaman. Bir abone olup bir like atın yani. Yani az, yani çok görmeyin. Ben dayanamayıp ortaya dalacağım. Ortaya daldım. Duru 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 duru. Tabi ortaya dalmak arkadaşlar dediğim gibi kötü. Ben biliyordum aslında. Ama arkadaşlar dayanamayıp daldım. Ara sıra da böyle dayanamamazlıklar yapmayın siz benim gibi. Bu arada arkadaşlar bu arada 100 elmasım oldu. Ve burada kostümler hala pahalı. Bu arada arkadaşlar şunu bir durduracağım. Ve bunu bir rozetmen yapalım. Ya Türk arkadaşlar, Türk kişilere daha çok destek yapmaya çalışıyorum da. En son bir video çekiyordum. Onun için Landi yapmıştım. Ama tabii o videoyu da sildim çünkü çok yer kapladı. Evet arkadaşlar, çok videomuz geçmeden size diyorum ki arkadaşlar karakter çıkarma taktiklerini yorumlara yazın. Burayı biriktireceğim arkadaşlar. Bayağı bir kupa yolu biriktirip açacağım. Ve o karakter çıkarma taktiklerini de yapacağım. Karakter çıkarma taktikleri yazmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bay bay dedim de kapatamadım. Hadi bay bay. Like ama bakın like. Like atıp bir abone olun artık.